Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, T üç Arena oynayacağız. T üç Arena'yı ben size tavsiye ediyorum. Çok güzel bir oyun ve e, oyun bulma sıkıntıları olmuyor. Yani e, bir oyunu bulmak için, bir oyuna girmek için yüz yıl beklemenize gerek kalmıyor. Ben daha önce oynadım oyunu. Şu an gördüğünüz gibi üç yüz otuz yedi kupayım. Yani çok fazla değil. Ben üç bin, e, üç bin, bin sekiz yüz olan kupa olanları da gördüm. Ee, ben birkaç haftadır oynuyorum yani. Oyunda kupa kasma kolay. Ee, onun dışında mağazada ücretsiz etkinlikler var. Ücretsiz, e, ücretsiz, e, ödüller var. İndirimdeki ödüller var. Ee, bende kaç kahraman var? Bende on bir tane kahraman var arkadaşlar. Ee, hepsi güzel mi? Hepsini oynamıyorum tabi. Mesela Labula ben çok sevmem. Yabali. Yabali'yi de çok sevmem. Iris'i oynarım. Iris iş görür. Victor'u oynarım. Skadi'yi Skadi'yi oynarım. Christina'yı oynamam. Sindri'yi oynarım. Ford'u oynarım. Hunter'ı oynarım. Mark'ı oynarım. Gloria'yı oynarım. Ama şu ikili Labula ve Jabali ve Christina, şu üçlü daha doğrusu. Ee, şu üçünü çok sevmiyorum yani. Çok sevdiğim karakterler değil. Ee, bir de burada Battle Pass var. Şuradan ödüllere girelim. Ben kırk üçüncü seviyedeyim. yirmi elmas var önümde şu an. Onu alacağım. Dur girme. Heh. Oyunda şu an bende dört tane mod açık. Takım ölüm maçı biliyorsunuz, klasik. En fazla e, adam öldüren takım kazanıyor. Kristal Taurus. Ee, iki takımın da bir tane kristal var. Süre bitmeden e, karşı takımın kristalinin canını en çok azaltan kazanıyor. Meydan kavgası, tek kişisiniz burada. Ee, en çok kişiyi öldürmeye çalışıyorsunuz süre bitmeden. Kontrol, haritanın ortasında yuvarlak bir alan var. Takımlı oynanıyor. Ee, oradaki e, orada süre bitmeden en çok e, alanı kontrol etmiş olan kişi kazanıyor. Ben size şu an takım ölüm maçını oynayacağım. Başlayalım. Hunter'ı seçeceğim ben.
Durun bir saniye. Arkadaşlar ben size oyun bulduğunda söyleyeceğim. Arkadaşlar oyun buldu. Yani kamera kaydını durdurduktan e, biraz sonra bir on on beş saniye sonra şey oyun buldu. Dediğim gibi çok uzun sürmüyor oyun bulma süreleri. Yani bazen biraz uzadığı da oluyor ama ben Hunter aldım. E, şu an en güçlü karakterlerimden biri değil. Ama yine de çok güçlü. Skadi altıncı seviye, Hunter beşinci seviye. Birisi Sindri aldı. Güzel. Sindri Sindri'nin ultisi açıldığında çok güçlü oluyor Sindri. O yüzden Sindri'ye dikkat etmenizi öneririm. Karşı takımdaysa eğer. Karşı takım abartılacak bir gücü yok. Bizde Sindri var. Belki şu adını hatırlamadığım robot robot kollu karakter çok şey yapabilir. Benim özelliklerimden biri görüş bombası. Bir bomba fırlatıyorum. O alanın içindeki kişileri gösteriyor size. Öldüm. Oyunun içinde karakter değiştirebiliyorsunuz. Ben değiştirmeyeceğim şu an. Görüş bombası atacağım. Orada. Aldım. Allah, arkadan gelmiş adam. Görüş bombası. Ben aldım. Şu an kullandığım şey benim ultim. Adamı havaya zıplatıyor. Bir süre sersemletiyor bir de. Ultinin dolma süresi, bu karakterin Hunter'ın ulti süresi değişik. Yani olması gerektiğinden biraz daha farklı. Ulti doluyor. Ulti bir daha doluyor. Yani dolduktan sonra bir daha doluyor ve ultiyi iki kere kullanabiliyorsunuz. Mesela şu an bir kere doldu. Gördüğünüz gibi. Oradaki çubuk hala dolmaya devam ediyor. Ne oldu lan? Tamam. yüzde elli ilerlemeye ulaştık. Güzel.
Karakter değiştirsem mi? Yok. Değiştirmeyeceğim. Allah, yanlışlıkla bomba attım. Oha, bu nasıl bir eğimdir ya? Tamam, iki kişiyi aldık da yani. O nasıl bir eğim? O nasıl bir eğimdir ya? Adam haritanın diğer ucundaki adamı öldürüyor. Ben kaçar. Lan. Kaybettik. S V P fish. Maalesef kaybettik. Ee, bir maç daha atacağım. Onu da kazanacağım ama. Yalnız oyundaki karakter animasyonları, kaybet ve kazanma animasyonları aynı. Yani kaybederseniz aynı animasyon, kazanırsanız yine aynı animasyon var. Bu sefer şey alacağım. Mark alacağım. Direkt buldu. Gördüğünüz gibi. Adamın adını Vlad koymuş. Ben de Fatih Sultan Mehmet kanki. Adam adını Vlad koymuş ya. Benim burada istediğim karakterlerden biri e, şey Hualing. Hualing'i çıkarmak çok zor ama çok güçlü bir karakter. Ve Aleta. Aleta da çok iyi. Bu kim? He, Hunter'ın kostümlü hali, anladım. Bu aradaki oyundaki karakter kostümleri e, e, sizin şey size etki etmiyor. Oyuna ve size etki etmiyor.
Aradan aldım bir tanesini. Vlad'ı da öldürdüm. Ne oldu lan Vlad? Tamam, orayı aldılar. Ben öldüm. Haritanın e, farklı yerlerinde canlar oluyor genelde. O canlar, yani can adı üstünde sizin canınızı dolduruyor. Fazla bir açıklama yapmaya gerek yok. Ben şu an daha önce ultiyi kullanmadım. Gerek duymadım ama kullanayım yani. Ulti düşmanların nerede olduğunu gösteriyor ve daha güçlü vuruyorsunuz. Yani da iki katınıza çıkıyor ateş gücünüz. O on altı kişiyi öldürmüşüz. Karşı takım bizim yarımız. üç düşman. Güzel. Sen bir git. Öldüm. Abicim son vuruşu ben yapayım ya. Lütfen. Ben yaptım. Tamam. M V P oldum. Güzel. dokuz kişiyi öldürmüşüm. üç asistim var. İyidir yani. Ne oldu Vlad? Vlad'a kapak olsun.
Aa, yeni özellik açılmış. Bu ne? Kulüp. Kulüp olaylarına ben çok girişmek istemiyorum yani. Gereksiz. Aa, beş yüz kupaya ulaşınca yeni kahraman alacağım bu arada. Adı Shell. Ne kadar kalmış? iki, dört, beş. beş ödül kalmış. Güzel. Arkadaşlar video e, bayağı uzadı. E, videoyu bitiriyorum. E, videoyu bitirmeden önce kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.